Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli misafirler, kıymetli kardeşler, hoş geldiniz. Tessep Şanlıurfa İl Koordinatörlüğü'nün hazırlamış olduğu programda Allah-u Teala hayırlarınızı kabul etsin inşallah. Hepiniz baş gözüm üstüne geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Hicret edenler ve Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad edenlerin Allah katında büyük dereceleri vardır. İşte kurtuluşa ve mutluluğa erenler bunlardır. Cihat, nefsin en sevdiklerinden Allah yolunda vazgeçişidir. Savaşın İslam literatüründeki ismi bu yüzden cihattır. İnsanın en zor vazgeçeceği şeyi Allah yolunda canını feda etmesidir çünkü.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Asra ve zamana andolsun ki bütün insanlar hüsran ve zillet ve dalalet içerisindedirler. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı, iyiliği, doğruyu tavsiye edenler müstesnadır. Rabbim her daima hakkı, iyiliği, doğruyu tavsiye edip aynı zamanda hayatında hayata geçirenlerden eylesin bizleri inşallah. Evet kıymetli kardeşler, değerli bacılarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu yağmurlu havada da yağmur demeden, ıslaklık demeden buraya kadar geldiniz. Allahu Teala sizlerden razı olsun inşallah. Bu da size, sizin Kudüs'e karşı olan aşkınızın aslında bir işaretidir. Rabbim inşallah bu konuda size kat kat ecirler ve mükafatlar versin inşallah. Kıymetli kardeşler, programımızın ana teması Filistin davasında kadının rolü ve etkisi. Tabi bu konu başlığımıza geçmeden önce toplumun ihya ve inşasında kadının rolünü öğrenmemiz lazım kıymetli kardeşler. Toplum üzerinde kadının ne gibi bir rolü olmalı, nasıl bir ihyada olması gerekirken bizler hemen direkt Filistin davasında kadınların rolü ve etkisine geçemeyiz sevgili kardeşler.
Hasan el-Benna'nın bir sözüyle başlamak istiyorum kıymetli kardeşler. İnsanlığın yarısı kadındır ve diğer yarısını yetiştiren de kadındır. Hasan el-Benna çok güzel özetlemiş sevgili kardeşler kadının yerini, konumunu bize o kadar güzel özetlemiş ki, yani yeryüzünde aslında tamamıyla bütün toplumun yeryüzünün hamisinin kadın olduğunu gösteriyor bize. O halde kadın demek toplumun tamamı ve merkezi demektir sevgili kardeşler. Kadın insanlık medeniyetinin annesi ve mihenk taşıdır. Bundan dolayıdır ki tarih boyunca bu hakikati okuyan her bir fikir ve ideoloji bu kadını merkeze almış ve onu elde etmenin ve yönetmenin yollarını aramıştır sevgili kardeşler. Kadının yeri ve önemi doğrultusunda bu doğru bir çıkıştır. Doğru bir çıkış noktasının devamında maalesef ki aynı doğrulukta bir yol haritasıyla gidilmemiştir. Bazı medeniyetler, ideolojiler kadın konusunda ya ifrada ya tefride kaçmışlar. Yani ya kadını yüceltmişler ya da kadını çok aşağılamışlar. İslam temellerini atmak evden başlıyor sevgili kardeşler. Bu temele evimizden başlamamız lazım. Bu bağlamda mümin kadınlar olarak birinci sorumluluğumuz İslam davasını yüklenecek nesiller yetiştirmemiz lazım. Proje, plan, çağı kuşatan ve çağın kalbini çalacak, tarihe yön verecek Kudüslü kadınlar gibi olmalıyız. Bakın Kudüslü kadınlar ne yaptı? Bütün Siyonizmin, İsrail'in, Amerika'nın bütün planlarını çalarak tarihe yön verdiler. Onların bütün tarihlerini, gündemlerini darmadağın ettiler. İşte bizler de Kudüs'teki Müslüman kardeşlerimiz, Müslüman bacılarımız gibi tarihe yön vererek tarihi kuşatmamız lazım. Filistin'in Müslüman kadınların evlatlarının neden direndiğini çok, çok net bir dille hepimiz görüyoruz değil mi sevgili kardeşler? Ekranlarda, televizyonlarda evlatlarının neden direndiğini çok berrak bir dille bize anlatıyorlar. Haykırıyorlar. Vallahi bizler Kudüslüyüz, bizler Filistinliyiz, bizler Aksa'nın sahipleriyiz diye bütün dünyaya meydan okuyorlar.
Bir sabah gelecek kardan aydın.